Bugün 13. Brawl Pass sezonuyla oyuna eklenecek yeni kromatik karakterimiz Otis vs tüm karakterler yapacağız. Öncelikle Otis'in özelliklerinden kısaca size bahsedeceğim, daha sonra da birebir VS'lere geçeceğiz. Otis 13. Brawl Pass sezonuyla oyuna eklenecek ve ekranda görmüş olduğunuz gibi bir karakter. Aynı zamanda bir tane de Firavun Otis isminde bir kostümle birlikte geliyor. Bu da Brawl Pass'in 70. seviyesinde alınabilecek. 11 seviye için sağlığı 5700 ve hasarı 3x690. 3 atışıyla birlikte 6210 hasar verebiliyor ki bu birçok karakteri 3 atışta yok edebileceği anlamına geliyor. Zaten karakterin açıklamasında da yüksek hasar yazıyor gördüğünüz gibi. Saldırısının adı mürekkep sanatı. Otis sprey tabanca koluyla mürekkep damlaları püskürtüyor. Hem normal atışı hem de süperinin menzili çok uzun değil, uzun. Yani nişancı karakterlerden biraz daha kısa bir mesafede atabiliyor. Süperinin ismi de sessiz deniz yatağı ve Otis bir deniz yıldızı Cil'i fırlatıyor ve Cil isabet ettiği ilk düşmanı tutup onu kısa bir süreliğine saldırmasını engelliyor. İki yıldız gücüyle birlikte geliyor. Birincisinin ismi şablon yapıştırıcı ve atmış olduğu süperiyle rakiplerini %33 daha uzun süre saldırmasını engelliyor. Yani normalde 3 saniye engelliyor. %33 işte 3'te 1'i kadar yaklaşık dersek 4 saniye engellemiş oluyor. İkinci yıldız gücünün ismi de mürekkep dolumu ve Otis %33 daha fazla mürekkep damlası atıyor. Ve biz birebir VS'lerde de tabii ki bu yıldız gücünü kullanacağız. İki tane de aksesuarı var. Birincisinin ismi Uyuyan Yıldız. Bir sonraki deniz yıldızı düşmana isabet etmezse yerde kalıyor. Bir rakip savaşçı yakınına girdiğinde ise etkinleşiyor. Yani aslında süperiniz boşa gitmemiş oluyor. İkinci aksesuarın ismi de şık sıçratma. Otis'in sonraki saldırısı dev bir mürekkep topu atıyor ve 3.8 saniyede 810 hasar veriyor. Bu arada Otis'in açıklamasında da deniz yıldızı dostu Jill ile birlikte derinlerde takılan bir sokak sanatçısıdır. Birlikte Star Park'ın her yerine grafiti yapıyorlar şeklinde bir de açıklaması var. Şimdi de isterseniz hem Otis hem de Firavun Otis'in kazanma ve kaybetme animasyonlarına bakalım. Otis ve Firavun Otis animasyonlu rozetlerle geliyor. Onları da Supercell'in test hesabından şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu rozetler güzel ama bu arada şunu da söyleyeyim. Normalde ben yeni karakterin sesleri ve Türkçe anlamlarını çekiyorum biliyorsunuz. Bunda seslerini zaten duyuyorsunuz. Muhtemelen fark etmişsinizdir. Herhangi bir konuşması yok. Bu arada destansı rozetleri geçtik. Bunlar da bayağı güzel rozetler. Yani ben çok fazla rozet kullanmıyorum ama yine ilgisini çeken arkadaşlar olabiliyor. O yüzden bunları da göstermek istedim. Şunlar da Firavun Otis'in rozetleri arkadaşlar. Bunlar direkt Brawl Pass'in içerisinden zaten alınabilecek rozetler. Bütün hepsinin animasyonlu gelmesi güzel. Bu serinin devam etmesi için aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın. Eğer bu seriye 10.000 like'dan fazla gelirse sonraki karakterlerde yine VS videosu videolarına devam edeceğim. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açmayı ve marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Şimdi isterseniz hemen birebir VS'lere geçelim ve bakalım Otis karakteri ne kadar güçlü.
Siz de Otis karakteriyle ilgili görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama hasar olarak gayet yeterli, gayet oynaması eğlenceli, güzel karakterlerden biri gibi. Tabii ki biraz daha detaylı oynadığımız zaman çok daha fazla bilgi sahibi olabileceğiz. Bu arada şu anda Brawl Pass sezonunu da gösteriyorum arkadaşlar. Ücretsiz Brawl Pass açan arkadaşlarımız alt tarafta kaç elmas olduğunu merak ediyor olabilir. Ben sizin için saydım, siz de sayabilirsiniz. 90 elmas veriyor yine ücretsiz yoldan. Yani her iki sezonda bir bedava Brawl Pass'te açabiliyorsunuz. Umuyorum videoyu bilgilendirici ve eğlenceli bulmuşsunuzdur. Dediğim gibi bu serinin devamı için aşağıdan bir tane like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı ve marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Şu anda ekranda katıl butonu üyelerimizi görebilirsiniz. Aynı zamanda Oyun Gizemleri ikinci kanalımda en son yüklemiş olduğum videoyu da şu an hem ekranda hem de kartlarda bulabilirsiniz. O kanala da abone değilseniz abone olup videolara bir göz atmanızı tavsiye ederim. Muhtemelen çok beğeneceksiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.